Şimdi rahat bir şekilde otur ve gözlerini kapat. Kendini rahatça hisset. Sadece burada ve şu anda olduğun için kendini serbest bırak. Derin bir nefes al, yavaşça ver. Her nefeste vücudundaki tüm gerginliklerin yavaşça kaybolduğunu hisset. İçindeki huzuru, rahatlığı hissetmeye başla. Şu anda, her şey yolunda. Zihninde herhangi bir dağınıklık yok. Sadece sen, bu an ve kendi içindeki potansiyel var. Şimdi, düşüncelerinin farkına var. Her bir düşüncenin seni yönlendiren bir güç olduğunu bil. Zihnindeki seslere, kendine söylediklerine dikkat et. Bu sesler, senin içindeki özgüvenin temelleridir. Her düşündüğün, her inandığın şey, senin hayatını şekillendiriyor. Kendini bu anın içine al ve sadece, benim gücüm, benim kontrolüm, dediğini hisset. Özgüven, sadece bir düşünce değil, bir yaşam tarzıdır. Kendini bilmek, değerini fark etmek ve içindeki güçle barış yapmak demektir. Bu, yalnızca dışarıdan bir onay beklemekle ilgili değildir. Kendini anlamak, kendi içindeki sesinle uyum içinde olmak, gerçek özgüvendir. İçindeki bu güç, seni her durumda yönlendirecek. Çünkü sen, içindeki güce inandığında, dünya seni desteklemeye başlar. Zihninde her gün bir yolculuğa çıkıyorsun. Kendini daha çok tanıdıkça, öz değerin artacak. Kendi içindeki gücün farkına varmak, seni büyük hedeflere taşıyacak. Her yeni gün, sana kendini daha çok tanıma fırsatı verir. Gerçek güç, kendini anlamaktan gelir. Kendi kimliğine, değerlerine sahip çıktıkça, dünya senin etrafında şekillenir. Bazen zorlandığında, hatalarını gördüğünde, unutma, bu hatalar seni tanımlamaz. Senin kim olduğunu, ne başardığını tanımlar. Bu hatalar, sadece seni büyütür, güçlendirir. Her hata bir öğrenme fırsatıdır ve her öğrenme, seni daha güçlü yapar. Senin gücün, her durumda dimdik durmandan gelir. Korku, seni asla durduramaz. Her korku, senin içindeki cesareti daha da güçlendirir. Şimdi, biraz daha derin bir nefes al ve bu seslerin seni nasıl yönlendirdiğini fark et.
Bu sesler seni başarıya, mutluluğa ve huzura götürür. Kendini, gücünü, potansiyelini hisset. İçindeki o sınırsız güç, seni her zorlukta ileriye taşır. Senin içindeki bu güç, seni hiçbir şeyin engelleyemeyeceği bir noktaya götürür. Her yeni adımda daha da büyürsün. Zihninde şunu kabul et. Sen, her durumda gücünü bulabilen bir insansın. Zorluklar senin güçlenmene yardımcı olur. Geçmişte yaşadığın herhangi bir zorluk seni geriye götürmemelidir. Aksine, bu zorluklar seni daha da güçlü kılar. Kendini sev, değerini bil. Senin özgüvenin, senin en büyük gücün olacaktır. Kendine güven, çünkü sen her zaman en iyi şekilde bu dünyada var olabilirsin. Şimdi, seni hayatta ileriye taşıyacak olan bu özgüvenin temelini at. Kendini her alanda en iyi versiyonun olarak görmek, başarılarını takdir etmek, küçük zaferlerini kutlamak, her zaman seni ileriye taşıyacaktır. Ne zaman zorlanırsan, unutma, her zaman geri dönüp, senin içindeki güce güvenebilirsin. Özgüven, sadece dışarıdan gelen bir ödül değil. Kendi içinde var olan ve sadece senin fark edebileceğin bir güç. Her an, her durumda, bu gücü hissetmek mümkün. Senin her hareketin, her düşüncen, her kararın seni daha güçlü kılacak. Bugün, kendine daha çok güvenmeye başlıyorsun. Kendine inanmak, seni her zaman daha iyiye götürür. Şimdi, her derin nefeste, kendini daha özgür ve güçlü hisset. İçindeki ışığı daha parlak bir şekilde gör. Senin içindeki güç, hiç sönmeyecek. Her engel, her zorluk seni güçlendirecek. Kendine güven, çünkü sen her zaman en iyiye ulaşabilirsin. Her yeni adımda, bu özgüven seni ileriye taşıyacak. Her düşüncenle, her duygunla, kendi içindeki bu gücü fark et. Şu anda, bu yolculuğa çıkmaya hazırsın. Gelecekte seni bekleyen tüm başarılar, senin içinde saklı. Şimdi, bu içsel gücünü kullanma zamanı. Özgüvenin seni her alanda güçlü kılacak. Senin gücün, sonsuzdur. Derin bir nefes al ve bu gücü tüm hücrelerinde hisset. Her bir düşüncen, her bir hücren, senin gücünü artıracak. İçindeki potansiyeli şimdi fark et ve bunu hayata geçirme zamanı. Kendine güven. Çünkü sen her zaman en iyisini hak ediyorsun. Şimdi rahat bir şekilde otur ve gözlerini kapat.
Kendini rahatça hisset. Sadece burada ve şu anda olduğun için kendini serbest bırak. Derin bir nefes al, yavaşça ver. Her nefeste vücudundaki tüm gerginliklerin yavaşça kaybolduğunu hisset. İçindeki huzuru, rahatlığı hissetmeye başla. Şu anda, her şey yolunda. Zihninde herhangi bir dağınıklık yok. Sadece sen, bu an ve kendi içindeki potansiyel var. Şimdi, düşüncelerinin farkına var. Her bir düşüncenin seni yönlendiren bir güç olduğunu bil. Zihnindeki seslere, kendine söylediklerine dikkat et. Bu sesler, senin içindeki özgüvenin temelleridir. Her düşündüğün, her inandığın şey, senin hayatını şekillendiriyor. Kendini bu anın içine al ve sadece, benim gücüm, benim kontrolüm, dediğini hisset. Özgüven, sadece bir düşünce değil, bir yaşam tarzıdır. Kendini bilmek, değerini fark etmek ve içindeki güçle barış yapmak demektir. Bu, yalnızca dışarıdan bir onay beklemekle ilgili değildir. Kendini anlamak, kendi içindeki sesinle uyum içinde olmak, gerçek özgüvendir. İçindeki bu güç, seni her durumda yönlendirecek. Çünkü sen, içindeki güce inandığında, dünya seni desteklemeye başlar. Zihninde her gün bir yolculuğa çıkıyorsun. Kendini daha çok tanıdıkça, öz değerin artacak. Kendi içindeki gücün farkına varmak, seni büyük hedeflere taşıyacak. Her yeni gün, sana kendini daha çok tanıma fırsatı verir. Gerçek güç, kendini anlamaktan gelir. Kendi kimliğine, değerlerine sahip çıktıkça, dünya senin etrafında şekillenir. Bazen zorlandığında, hatalarını gördüğünde, unutma, bu hatalar seni tanımlamaz. Senin kim olduğunu, ne başardığını tanımlar. Bu hatalar, sadece seni büyütür, güçlendirir. Her hata bir öğrenme fırsatıdır ve her öğrenme, seni daha güçlü yapar. Senin gücün, her durumda dimdik durmandan gelir. Korku, seni asla durduramaz. Her korku, senin içindeki cesareti daha da güçlendirir. Şimdi, biraz daha derin bir nefes al ve bu seslerin seni nasıl yönlendirdiğini fark et. Bu sesler seni başarıya, mutluluğa ve huzura götürür. Kendini, gücünü, potansiyelini hisset. İçindeki o sınırsız güç, seni her zorlukta ileriye taşır. Senin içindeki bu güç, seni hiçbir şeyin engelleyemeyeceği bir noktaya götürür.
Her yeni adımda daha da büyürsün. Zihninde şunu kabul et. Sen, her durumda gücünü bulabilen bir insansın. Zorluklar senin güçlenmene yardımcı olur. Geçmişte yaşadığın herhangi bir zorluk seni geriye götürmemelidir. Aksine, bu zorluklar seni daha da güçlü kılar. Kendini sev, değerini bil. Senin özgüvenin, senin en büyük gücün olacaktır. Kendine güven, çünkü sen her zaman en iyi şekilde bu dünyada var olabilirsin. Şimdi, seni hayatta ileriye taşıyacak olan bu özgüvenin temelini at. Kendini her alanda en iyi versiyonun olarak görmek, başarılarını takdir etmek, küçük zaferlerini kutlamak, her zaman seni ileriye taşıyacaktır. Ne zaman zorlanırsan, unutma, her zaman geri dönüp, senin içindeki güce güvenebilirsin. Özgüven, sadece dışarıdan gelen bir ödül değil. Kendi içinde var olan ve sadece senin fark edebileceğin bir güç. Her an, her durumda, bu gücü hissetmek mümkün. Senin her hareketin, her düşüncen, her kararın seni daha güçlü kılacak. Bugün, kendine daha çok güvenmeye başlıyorsun. Kendine inanmak, seni her zaman daha iyiye götürür. Şimdi, her derin nefeste, kendini daha özgür ve güçlü hisset. İçindeki ışığı daha parlak bir şekilde gör. Senin içindeki güç, hiç sönmeyecek. Her engel, her zorluk seni güçlendirecek. Kendine güven, çünkü sen her zaman en iyiye ulaşabilirsin. Her yeni adımda, bu özgüven seni ileriye taşıyacak. Her düşüncenle, her duygunla, kendi içindeki bu gücü fark et. Şu anda, bu yolculuğa çıkmaya hazırsın. Gelecekte seni bekleyen tüm başarılar, senin içinde saklı. Şimdi, bu içsel gücünü kullanma zamanı. Özgüvenin seni her alanda güçlü kılacak. Senin gücün, sonsuzdur. Derin bir nefes al ve bu gücü tüm hücrelerinde hisset. Her bir düşüncen, her bir hücren, senin gücünü artıracak. İçindeki potansiyeli şimdi fark et ve bunu hayata geçirme zamanı. Kendine güven. Çünkü sen her zaman en iyisini hak ediyorsun.